Şişe geçirmeden fırına veriyor. Bakalım bu durum sonucu etkileyecek mi?
Salih'cim nasılsın kardeş? İyi misin koçum?
İyiyim abi, sen nasılsın? Sen beni niye finalde görmüyorsun ya?
Finalde sen beni görmüyorsun. Aynı şeyi ben sana teyit ediyorum, yönlendiriyorum.
Ben sen ilk yarışmanı izledim.
Aferin yavrum. Ha.
Deli gibi hırslı gördüm. Şimdi çok büyük hatalar yapıyorsun. Yani
Sen de benim hatalarımdan birisin.
<laughs> tam ben sana açıklamayı yaptım, sen de bana yap.
Büyük hatalar kime göre, neye göre yani?
Yani şöyle ilk başta ben röportajlarda da söyledim. Buraya gelirken ilk gün daha sana şey demiştim röportajda. Dedim ki bu adam hamur profesörü. Sonra dedim ki ben bunu geri alıyorum dedim. Hamuru gerçekten ben daha iyi yoğuruyormuşum ondan, onu anladım. Değil mi? Yani geçen gün pide yapmıştık ya.
Hı.
Hamurum böyle puf puftu. Hani o yüzden.
Yani 40 yılın başı... Aa! Yanlış yapmışsın.
Hayır, ben onları iki türlü pişirdim, yanlış yapmadım.
Hayır, inan yanlış yapmışsın.
Hayır, inan yanlış yapmadım.
Vallahi söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Neyse. Hayır söyle, ben anladım senin de söylemek istediğini de sonra tadım aşamasında tadım aşamasında bakacağız.
Kaçırmışsın. Kaçırmışsın. Oldu da bitti. Maşallah sünnet olur inşallah.
Hayır.
Burcu Hanım ne diyor? Okuyun. Üzerine basar.
3 kere. 3 kere.
Okuyun.
3 kere okudum.
Kadın böyle yapıyor bak. Arkadaşlar okuyun diyor.
Aa, anladım, anladım, şunları kaçırdım.
Şişlere takılmadı.
Anladım, tamam.
Geçti pişti de yandı da pişti. Nay nay. Keşke de söylemeseydim bak.
Anladım, anladım. Keşke de söylemesin. Evet, bak şurada şişleri koyun yazıyor.
İşte bak. Geçti.
Kalın rulo, şimdi uç kısımları genelde yapıştırın, ikişer parmak kalınlığı ruloya parçalanır.
Bayramdan sonra gelen kınayı koyunun kafasına çal.
Birer yumurta çırpın, fırça ile yumurtalarınızı sürün, 190 derecede pişirin. Ama şey yazmıyor ki burada ya. Şişe sokun yazmıyor ki.
Ha, ben kandırdım seni. <laughs>
Bak bir daha okuyorum. Soğanı ve sarımsakları çok ince doğrayın.
Oldu, bitti, bitti, bitti.
Yumurta, galeta unu ve baharatlarınızı ekleyerek doğrayın.
Köprüden geçti gelin köprü.
Aman onu soksam olur.
Ne demek soksam ne olur? Sokacaksın onlar şeyi, bunu kafana şey diye sokmamışlar adamlar.
Neyse pişti zaten, çekil. Çekil. Çekil şuradan, çekil, yanıyor.
Ha, ne oldu?
Oh, mis gibi oldu.
Canım benim, gülüm benim. Bu da bir model.
Bu da bir model aynı.
Belki daha güzel olur. Jüri iyi bilemiyor. Bence modeli iyi yazamamışlar. Senin dediğin doğru.
Ay abici. O daha iyi, içindeki şey dağılmasın diyedir. Bence yufkaları tutsun diyedir ama benim yufkalarım zaten tuttu.
Öyle mi canım? Öyle diyorsun.
Evet. Evet öyle diyor.
Öyle mi diyorsun?
Neyse zaten şey tadım aşamasına çıkacağız ya.
Ne yaptı? Ne yapıyorsun?
Sen zaten öyle sadece boş boş konuş.
Sana Bartın Amasra şivesi. Ne yapıyorsun?
Tamam, sen öyle konuş sadece. Benim sinirlerimi bozamayacaksın canım.
Bozacağım.
Bozamayacaksın çünkü benim her şeyim hazır.
Şişleri niye getirmişler kocaman bak. Böyle. Bunları aksesuar olsun diye mi getirmişler?
Neyleri?
Bandananı tak diye getirmişler bak böyle.
Aynen ya bunları. Sonra şeyde servis ederim bence.
Bak bandanana model yapalım. Boşa gitmesin onlar.
Bence sen benim bandanama dokunma.
Yeter bu kadar yüklendim. Başka yapmıyorum. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim, biliyorum.
Evet, ekrandakiler bakın heyecana bakın. Ter alın teri.
Kırkından sonra saz çalınmazmış değil mi? Bir saatten sonra gelirsen böyle diyorsunuz. Ben duyuyorum sizi, böyle olur. Ne demişler? Dere kenarına ev yapma sel alır. Kırkından sonra evlenme el alır. E şimdi 40'tan sonra yarışmaya girersen böyle, çoluk çocukla böyle Tahsin'in şeyi oluruz.
Çoluk çocuk derken abi. Ünal Bey'e geçmek çok istiyorum. Bu bir hırs değil aslında. Ama tabaklarımız konuşsun istiyorum.
Bir tane nabzına bakayım.
Bak bakalım abi.
Ana 180-80 olacak, 100 fazla. Yanlış koydun diye yazık yavrum. Bir şöyle test yapacağım.
Ay öyle şeyler.
Bak buna bak böyle.
Bir. Çekil, işim var, çekil.
Gülmeyin.
Çekil.
Ay gencecik de çocuk. Neyse şey yapma.
Yanlış şey yok abi, bu lezzet sonuç.
Bir de konuşturuyorlar. Sonra da millet Ünal ne bet adam diyor ya.
Çıkar bakayım seninkisi nasıl olmuş.
Göstermeyeyim.
Ay canım gösterme. Birazdan bakmayacağız sanki.
Oy.
İnanın ki şişe dizmiş ama hiçbir şeye benzememiş. Abi şişe dizdin de ne oldu Allah aşkına, ne oldu?
Bak şişe dizersen etler birbirine yapışır. Suları içinde hapsolur çocuğum.
Bu ne oldu?
O da suları gitti, içi fos kaldı.
Hayır.
Sünger man boş yiyecekler. Nasıl eti mühürlüyorsun, dışını yüksek ateşte mühürlüyorsun, suyun içine hapsediyorsun, lezzet içinde kalıyor. Aynı mantık bak, seninki gitti.
Abi ben buna...
Aktı, buhar oldu gitti, yan stüdyoya gitti. Nurella şimdi gelip kokuyu aldıysa. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kendirme beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayaş yollarında kervanın mı var?
Tariflerden bir tanesinde baharat olması gereğinin biraz üstüne kaçmış durumda. Genzimde epeyce sert bir şekilde kaldı. Bu iki tabak arasında günün daha az beğendiğimiz tabağı.
Çıtır köfteler için tadım aşamasına geçilecek. Biliyorsunuz zaten ama bir kez daha söyleyeyim. Jürimiz daha az beğendiği tabağı işaret edecek size. Sahibi de kendini belirtirse aday olarak belirlenmiş olacak. Buyurun. Jürimiz kararını verdi. Şimdi onlar açıklayacaklar kararlarını. Buyurun.
Ellerinize sağlık. Hemen hemen Arda'yla aynı şeyleri düşündük tabaklarınızla ilgili. İkimiz için de anlatır mısın Arda?
Evet, bu benim catering yıllarında çok yaptığım rahat tariflerden bir tanesi. Sizinkiler biraz daha porsiyona yakın. Yani 4 tanesi 5 tanesiyle beraber tek başına bir tabak olacak şekilde hazırlandı. İkinizin tarifinde de oldukça fazla doğru var. Fakat tariflerden bir tanesinde her ikisine birer kere daha tatmayı gerektirecek bariz bir farklılık var. O da baharat kullanımı. Tariflerden bir tanesinde baharat olması gereğinin biraz üstüne kaçmış durumda. Kaldı ki <clears throat> ciddi şekilde hem Emel Hanım'ın hem benim genzimde epeyce sert bir şekilde kaldı. Bu yüzden o tabağı günün daha az beğendiğimiz tabağı ilan ettik. Bu iki tabak arasında günün daha az beğendiğimiz tabağı lütfen kendini gösterebilirse bu tabak.
Salih.
Salih. Salih, şekil şemal çok güzel. Çok düzgün çalışmışsın. Ama gerçekten bir kere daha geri dönüp bakma isteği duydum. Acaba salçadan kaynaklı bir problem mi, köfteden kaynaklı mı? Bana verdiğimiz tarifin çok üzerinde baharatlı ve acı geldi.
Söyleyeceğim bir şey var mı? Sebebi var mı?
Yo, aynısını kullandım aslında. Sadece birazcık daha hani kaçırmış olabilirim.
Çok temel bir tarif aslında.
Hı hı.
Çok küçük ayrıntılar şey yapıyor. Kötü bir iş yaptığını düşünmüyorum. Sadece Küçük bir fark.
Tamam.
Öyleyse bugünün adayı olarak Salih belirlenmiş oldu diyelim. Ünal Bey, tebrik ederiz. Böyle bir önemli bir düelloda aday olmaktan kurtuldunuz diyeyim.
Alıştık.
Evet. Düellolarımızın demirbaşısınız. Böyle olmaz, önümüzdeki günlerde devam etmez bu şekilde inşallah. Senin için de aynı şey geçerli. Yarın yepyeni bir gün diyoruz. Ve ekranları başındaki değerli izleyicilerimize de aynı şeyi söylüyoruz. Değerli izleyicilerimize de aynı şeyi söylüyoruz tabii. Yarın yepyeni bir gün ve 7 tane ayrı yine tarifle, aynı görevde 7 ayrı tarifle karşınızda olacak yarışmacılarımız efendim. Bugün de bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Yayınımız bizden sonra işte benim stilimle devam edecek. Keyifli seyirler. Yarın görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Eleme adayı ben seçildim. Resmin aynısını yaptım. Birebir formunda aynısını çıkardım. Ama sadece ben bana verilen tarifteki gibi bir çay kaşığı pul biber atacağıma kendi elime güvendim. Elimle serpmek zorunda kaldım. Bu da baharatı fazla geldi. Jüri tarafından onaylanmadı.
Görevimiz bazlama.
Ay Ünal Bey, Ünal Bey. Siz beni de geçtiniz he.
İyi misin? İyi misin?
Vallahi kötü kalpli bilmem ne bir şeyler deyip duruyordu ama yani.
Kim diyor?
Benim için kötü kalpli diyormuş.
Aman, çoluk çocuk bunlar ya.
Kinlenmedim kimseye, birisine bir şey yapmama gerek yok yani.
Ya vallahi yapan kendine yapar. Sonra insan gibi burada <laughs> mütevaziymiş gibi açıklamaya çalışırlar.
Sen niye her şeye karışıyorsun ki?
Ben soruyorum, senin karakterin nerede?
Edepsiz olan sensin. Ya yeter! Ama o 18 yaşında bir tane çocuk kalkıp benim yaşımdaki bir insana haddini bil diyemez. Adamı gömerim.